Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Flutter ile geliştirmiş olduğum ehliyet sınavı uygulamasını tanıtacağım. Öncelikle Flutter nedir? Daha sonrasında Flutter'da kullanılan yazılım dili olan Dart'tan bahsedeceğim. En sonunda uygulamanın amacı, tanıtımı ve uygulamanın kodlarını gösterip sonuca bağlayacağız. Flutter, Google tarafından oluşturulan ve iki bin on yedi Mayıs ayında yayınlanan ücretsiz ve açık kaynaklı mobil, web ve masaüstü uygulamaları geliştirmek için kullanabileceğimiz bir mobil S D K'dır. Flutter aslında çapraz bir platform diyebiliriz. Aynı altyapıyı kullanarak hem iOS hem de Android tabanlı uygulamalar geliştirebiliriz. Flutter iki ana parçadan meydana gelmekte. S D K ve Framework dediğimiz. S D K yazılım geliştirme kitidir. Uygulamalarımızı daha kolay geliştirebilmemiz için birçok aracı hizmetimize sunmakta. S D K yazdığımız kodu hem iOS hem de Android için derleyebilmemizi sağlamakta. Framework ise yazılım geliştirirken kullandığımız birçok bileşeni sunmakta. Bu bileşenler buton olabilir, text inputlar olabilir. Bu bileşenleri projelerimize göre özelleştirebiliriz. Flutter ile yazılım geliştirme yapabilmek için Dart adında bir programlama dilini kullanmaktayız. Dart dili Google tarafından Ekim iki bin on birde oluşturulmuş. Her geçen yıl kendini geliştirerek yoluna devam etmekte. Flutter'ın en büyük rakibi Facebook'un geliştirmiş olduğu React Native teknolojisidir. Dart dili ön uç olarak adlandırdığımız frontend geliştirmeye odaklanır. Mobil web uygulamaları oluşturmak için kullandığımız bir dildir. Hot Reload özelliği sayesinde kod üzerinde yaptığımız değişikliği hızlıca uygulama üzerinde görebilmekteyiz. Bu da yazılım geliştirme sürecini hızlandırmakta. Değişkenlerin veri türlerini açıkça belirtmeleri gerekmez. Ancak bir fonksiyon oluşturduğumuzda mesela parametrelerin veri türlerinin belirtilmiş olması gerekmekte. Her uygulamanın bir main fonksiyonu vardır ve hiçbir şey döndürmediğini belirtmek içinse void anahtar sözcüğünü kullanmaktayız. Türkiye'de şu anda ehliyet sahibi yaklaşık otuz milyon insan bulunmakta. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de yaklaşık bir buçuk milyon kişi yeni ehliyet aldı. Bu yüzden ehliyet sınavı uygulamasını geliştirdim. Bunu geliştirmemin en temel sebeplerinden bir tanesi de insanların günlük koşuşturmacalardan dolayı ehliyet kurslarına kaydolduktan sonra bu derslere katılamaması. Ben de sürekli yanlarında kitap taşımak yerine bir mobil uygulama geliştirmeyi düşündüm. Bu sayede insanlar boş vakitlerinde internet gerektirmeden bu uygulamayı kullanıp sınava hazırlanabilirler. Uygulama içerisinde son beş yılda çıkmış sınav sorularını koymaya tercih ettim. Bu sayede benzer soru tiplerini sınava girdikleri zaman yapmaları kolay olsun diye. Uygulama içerisinde son beş yıla ait en çok sorulan trafik işaretlerini, Ve sınavda bulunan dört tane konuyu ana başlıklar haline ayırıp bu konular hakkında bölüm değerlendirme testleri bulunmakta. Bu sayede insanlar girecekleri sınava hazırlanmış oluyor. Uygulamada daha önce çözdüğümüz sınav sorularını da ekranda görüntüleyip buradaki doğru yanlış sayımıza bakarak tekrar çözdüğümüz zaman gelişimimizi gözlemleyebiliyoruz. Evet, şimdi size uygulamanın tanıtımını gerçekleştireceğim. Şöyle uygulamamızı açalım. Evet, şurada bir menümüz bulunmakta. Burada ana sayfa, sınava başlama butonu, sınav konuları, daha önce çözdüğümüz denemeleri görüntüleyebileceğimiz ekran, trafik işaretleri, hakkında ve çıkış bölümleri bulunmakta. Ana sayfa zaten şu anda mevcut bulunduğumuz ekran. Sınav dört ana başlığa ayrılmakta. Trafik, motor, ilk yardım ve trafik adabı. Trafik alanında genelde her sınavda yirmi üç tane soru sorulmakta. Motor alanında dokuz tane soru geliyor. İlk yardım alanında ise on iki soru. Trafik adabında ise her yıl altı tane soru gelmekte. Bu ekranda da trafik alanında son beş yıla ait çıkmış soruları karışık bir şekilde görüntülemekteyiz. Her seferinde rastgele bir soru gelmekte. Bu sayede kullanıcı daha önce çözdüğü sorularla tekrar karşılaşmış olmuyor. Buradan seçeneklerimizi seçebiliyoruz soruyu okuduktan sonra. Burada da her sorunun zamanı bulunmakta. Bu zaman içerisinde soruyu cevaplamamız gerekmekte. Bu barda olduğu zaman da otomatik olarak bir sonraki soruya atlamakta. Evet, diğer soruya geçti. Dilersek her soru için farklı zaman dilimleri de ayırabiliriz. Şimdi soruları çözelim. Soruları çözdükten sonra sınav sonucunu görüntüleyeceğimiz ekran gelmekte. Bu ekranda kaç doğru yaptığımızı görüntülüyoruz. Burada soruları tek tek cevaplayalım. Rastgele bir şekilde cevaplıyorum soruları. Bu ekranda da kaç doğrumuzun olduğunu görüntülüyoruz. Dilersek çözdüklerim butonuna tıklayarak daha önce çözmüş olduğum testleri de buradan görüntüleyebilmekteyim. Burada hangi testi çözüp hangi testte kaç doğrumun olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Bu şekilde. Daha sonra burada trafik işaretleri bölümü bulunmakta. Yine bu kısımda son beş yıla ait en çok sorulan trafik işaretlerini bulundurmakta. Bu bölümde aşağı doğru kaydırarak bu trafik işaretlerini hem görsel olarak hem de altında açıklamalarıyla beraber görüntüleyebiliriz. Burası da bu şekilde.
Daha sonra hakkında kısmı var. Burada onun haricinde rastgele bir şekilde sınava başla dedikten sonra bize rastgele sorular gelmekte. Mesela şu anda motor soruları geliyor. Şimdi girdiğim zaman ilk yardım soruları gelmekte. Yine bu sorularda rastgele bir şekilde geliyor. Burası bu kadar. Uygulamayı ilk açtığımız zaman bizi splash screen karşılamakta. Bu ekranda yeşil zemin üzerine Flutter'ın kendi kütüphanesinde bulunan trafik ikonunu kullandık. Bu ikon ekranda iki saniye durmakta. Feature delayed yapıp duration'ını second cinsinden iki saniye olarak belirledik. Daha sonrasında iki saniyenin ardından bizi home screen'a, yani uygulamanın ana ekranına yönlendiriyor. Home screen'a geldiğimiz zaman ekranın orta üst kısmında splash screen'da karşılaştığımız aynı ikon bulunmakta. Yine burada ikon child verip ikonların içinden traffic outline'ı seçtik. Bunun size'ını ve rengini belirledik. Daha sonrasında daha sonrasında quiz butonuna tıklandığı zaman direkt rastgele bir şekilde soruların geldiği fonksiyonumuzu çağırdık. Burada da butonun şeklini, border radius'unu belirledik. Yine yazının rengini, boyutunu ve yazının kalınlığını burada ayarladık. Daha sonra altındaki sınav konuları butonumuzu oluşturduk. Yine aynı özellikleri kullandık burada da. Burada da tıklandığı zaman sınav konularının bulduğu ekrana yönlendiriyor. Yine aynı şekilde ana ekranda bulunan üçüncü butonumuz olan çözdüğüm denemeler kısmını yine aynı buton özelliklerini kullanarak burada kodladık. Bu fonksiyonda ise önümüzdeki kısımları oluşturduk. Menümüzü açtığımız zaman ilk başta bizi yeşil bir ekran üzerine ehliyet sınavı yazısı ve uygulamanın versiyonu yazmakta. Onun altında list tile özelliğini kullanarak sayfalarımızı sıraladık. Ana sayfa, sınava başla, sınav konuları, çözdüğüm denemeler, trafik işaretleri. Araya ince bir çizgi atmak için divider'ı kullandık. Burada kalınlığını iki olarak belirledik.
Daha sonrasında hakkında ve çıkış kısımlarını da oluşturdum. Burada hakkında kısmına basıldıktan sonra Show Alert çıkmakta. Burada da Show Alert'in başlık kısmını yazıp daha sonrasında içeriği kısmını oluşturduk. Sınav konuları ekranımıza geldiğimiz zaman burada Category List View Item diye bir widget oluşturduk. Bu widget'ın içerisinde konteynerin belli özelliklerini, nerede bulunması gerektiğini, yanlardan ne kadar boşluk olması gerektiği gibi özellikleri yazdık. Daha sonrasında burada kutular oluşturduk. Bu kutuların rengini beyaz olarak belirledik. Border radius verdik. Bu kutular üzerinde bulunan image path'lerimizi belirledik. Sınav konularının görsellerini Asset Image yoluyla çektik. Aynı şekilde sınav konularının adlarını da buraya bu şekilde çektik. Sınav konularının detay sayfasına geldiğimiz zaman da sınav konuları ekranındaki konulardan herhangi birine tıkladıktan sonra o alandaki sınav sorularının bulunduğu liste açılmakta. Bu sınav konularına ait soruların bulunduğu ekranda ise yine buradaki kategorilerinin resimlerini image path yoluyla çekiyoruz. Yine bu kısımda sınav kategorilerinin isimlerini ve varsa yazdıysak açıklama kısmını çekiyoruz. Sınav ekranına geldiğimiz zaman ise gelen sorunun hangi ekrandan olduğunu gösteren screen header fonksiyonumuzu çağırdık. Daha sonrasında sınav sorularının ekranda gözükmesi için quiz question fonksiyonumuzu çağırdık. Sınav sorularının geldiği fonksiyonu ve o sorulara ait seçenekleri çektiğimiz fonksiyonları çağırdık. Burada sınavın adını trafik alanında mı yoksa motor alanında mı, buradan bu başlığı çağırdık. Burada bu başlığın boyutunun ne olacağını belirledik. Burada sorularımızın boyutunu ayarladık. Quiz Progress widget'ında ise seçeneklerin altında bulunan kaç saniyemizin kaldığı konteyner. Burada konteynerin aynı şekilde text style'ından font size'ını belirledik. Bu kısımda ise sınav ekranında en altta bulunan çıkış yap ve bir sonraki soruya geçmek için ileri butonlarının özelliklerini ayarladık. Yine bu butonlara da border radius vererek daha estetik bir görüntü elde ettik.
Sınav bittikten sonra sınav sonuçlarının görüntülendiği ekranda kapat ve çözdüklerim adlı iki tane buton bulunmaktaydı. Bu ekranda toplam soru sayısını ve toplam doğru sayısını ekranda göstermek için int ve double olmak üzere toplam soru ve toplam doğru sayılarını ilk başta sıfır olarak belirledik. Daha sonrasında ekranda gözüken tebrikler, denemeyi tamamladım ve doğru sayılarını gösteren tekstlerimiz bulunmakta. Bunun da üstünde sınav ekranında bulunan sonuç resmimiz bulunmakta. Sonuç ekranında bulunan çözdüklerim kısmına geldiğimiz zaman ise bu ekranda daha önceki çözdüğümüz deneme sınavlarının listesini çekiyoruz. Bu listeyi alt alta görüntüleyebilmek adına column'un içerisinde children şeklinde oluşturduk. Geçmiş denemelerin olduğu ekranda bu denemelere ait tarih, doğru sayısı ve ne kadar zamanda çözüldüğü gibi parametreleri de bu ekranda gösterdik. Eğer kullanıcı daha önce çözmüş olduğu denemeyi bu ekranda tekrar çözmek isterse tekrar çöz isimli butona tıklayıp daha önce çözmüş olduğu deneme sınavına tekrardan giriş yapabiliyor. Burada trafik işaretlerinin bulunmuş olduğu image'imizi Image Asset yoluyla çekiyoruz. İki tane görsel vardı burada. İki görseli de bu şekilde çektik. Bu ekranın aşağı doğru kaydırılabilmesi adına da Single Child Scroll View fonksiyonunu çağırdık. Bunun içerisinde child oluşturup konteynerların içerisine Image Asset yoluyla trafik işaretlerimizi getirmiş olduk. Sonuç olarak yapmış olduğum bu uygulamayı Google Play Store üzerinden indirerek kullanabilirsiniz. Bu uygulamayı ehliyet almak isteyen herkes ya da ehliyete sahip olup trafik bilgilerini tazelemek isteyen kişiler tarafından kullanılabilir.
M E B ehliyet sınavına hazırlanan kişiler için internetin olmadığı yerlerde de rahatlıkla kullanılabilecek bir uygulama. Metroda, yolda, otobüste, her yerde uygulamayı kullanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.